Aynı şey.
Efendim Merveciğim.
Gönül abla Orçun yok.
Nasıl Orçun yok?
Yok. Odasında da yok. Evin her tarafına baktım gitmiş.
Nasıl Orçun yok? Orçun yok. Orçun. Ay ay dur. Ne olmuş olabilir? Meltem.
Bence hemen polise haber vermemiz lazım.
Ben de hastanelere bakıyorum.
Ya beton Orçun bu. O kendi başının çaresine bakar. Panik yaratmayın hemen.
İyi de nerede bu çocuk? Ha? Ya kesin başına bir şey geldi bunun.
Dur bir şey olmayacak ha. Merve.
Efendim Meltem abla.
Ya Orçun'u internet üstünden falan bulamaz mıyız? Yani böyle ne bileyim telefonumu bul uygulamasından.
Ya aslında biz normal şartlarda Snap'ten birbirimizin nerede olduğunu görebiliyorduk ama Orçun'la benim internetimi kapattılar. Artık bulamayız onu. İnternette olsa bulurduk.
Anladım. Tamam.
Ne diyor Meltem?
İnternetini kapatmışsınız o yüzden bulamazmışız.
Ay gel. Ay, kabak benim başıma mı patladı yani?
Gönül, Gönül. Ya kaçırmış olmasınlar ya.
Ay Tuna yani bir de seninle uğraşamayız ha. Vallahi gerçekten Meltem bunun hali nedir ya? Oğlum yok ortada, bu ayılıyor bayılıyor. Tuna topla kendini.
Tamam tamam Gönülcüm sakin.
Of.
Bakın, bakın ben polisi arama konusunda ısrarcıyım.
Ben de hastanelere bakma konusunda ısrarcıyım.
Hah, alo, alo memur bey iyi günler. 14 yaşında bir erkek çocuk kayboldu. Onunla ilgili bir görüşebilir miyiz lütfen?
Allah'ım ne yapacağız ya?
Tamam tamam.
Gönül, Gönül nefes alamıyorum.
Bir şey olmaz.
Yemin ediyorum nefes alamıyorum.
Tuna! Gerçekten seninle uğraşamayız bir daha. Çıldıracağım yani.
Sana ne oluyor oğlum? Allah Allah. Aa, şişt, şişt. Selami arıyor.
Aa.
Alo, Selami.
Ne?
Selami'deymiş.
Ay durun. Telefonu ver. Telefonu ver bana.
Bir dur.
Ne yapıyor bunu? Versene şu telefonu.
Ya bir dakika dur. Ya Selami dur bir dakika. Ya tamam iyiymiş bak. Ha. Yok yok geç oldu zaten şimdi.
Kalsın.
Kalsın kalsın sen de kalsın.
Kalsın.
Gel tamam bir nefes.
Eyvallah eyvallah. Ya tabii biraz merak ettik. Yani aslında epey merak ettik.
Evet.
Ama tamam sendeyse eğer problem yok. Sen sabah getirirsin. Eyvallah. Tamamdır Selami. Tamam. Tamam. Tamam oğlum. Hadi kapatıyorum. Oh. Sana ne oluyor? Sen niye ayılıp bayılıyorsun? Allah Allah. Herhangi bir şey olsun hemen bayılıyor.
Ödüm patladı yemin ediyorum ödüm patladı.
Bak bak. <laughs> Ödü patladı. Bak.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız Bu evde sır dolu şu halimiz oynar.